Tarihin en korkulan şeyhi Hasan Sabbah ve Haşhaşiler.
Wow! İşte bu konu bir harika Tuncer.
Evet öyle Gizmo. Koca imparatorluklara diz çöktüren tuhaf bir adamın akıl almaz hayatını izleyeceksiniz. İran'ın en yüksek dağlarının arasına gizlenmiş Alamut Kalesi'nin içinde Kur'an-ı Kerim'den edindiği bilgilerle öyle bir şey inşa etti ki şeytanın bile aklına gelmeyecek bu planı duyduğunuzda kulaklarınıza inanamayacaksınız. Ve adeta doğaüstü görünmez varlıklara dönüştürülen fedailerin yaptıkları da cabası. Dağların efendisi Hasan bin Sabbah. Çayınızı kahvenizi alın ve koltuklarınıza yaslanın. Hazırsanız...
Dur bir saniye.
Efendim Gizmo.
Bu kısmı ben söylesem olur mu Tuncer?
Tamam, bu seferlik sen söyle.
Hazırsanız başlayalım.